Meteoroloji Genel Müdürlüğü İstanbul Bölge Tahmin ve Erken Uyarı Merkezi'nden yapılan uyarıya göre yarından itibaren bölgemizin parçalı çok bulutlu ve sağanak yağış etkisi altına gireceği tahmin ediliyor. Meteorolojiden yapılan açıklama şu şekilde: Karadeniz üzerinden bölgemizi etkilemesi beklenen serin ve yağışlı sistemle birlikte hava sıcaklıklarının salı gününden itibaren azalacağı ve hafta boyunca bölgemizde mevsim normallerinin altında seyredeceği tahmin ediliyor. Yarın bölge genelinin Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Sakarya ve Yalova'nın parçalı çok bulutlu ve sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. 22 Nisan Çarşamba günü İstanbul, Kocaeli ve Sakarya çevrelerinin öğle saatlerine kadar hafif sağanak yağışlı geçeceği, rüzgarın kuzeydoğudan kuvvetli olarak eseceği tahmin ediliyor. 23 Nisan Perşembe ve 24 Nisan Cuma günleri bölge genelinin parçalı bulutlu geçeceği tahmin ediliyor.